Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 11 Haziran 2024 Salı gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere güncel altın fiyatlarını anında aktarmaya çalışalım. Biliyorsunuz altın fiyatlarında son günlerde bir dalgalanma meydana gelmişti. Önce yukarı çıkmıştı, sonra aşağı düşmüştü. Yine bir miktar yükseliş var ama çok bir yükselişten söz etmek mümkün değil. Tabi burada altının ons bazında neredeyse sabit kalması, doların zaten hiç artmaması da buna önemli etken rol oynamakta. Önümüzdeki süreçte ne olacağını bilmiyoruz tabii ki. Burada internet serbest piyasa fiyatlarını aktarıyoruz. Kuyumcular, bankalar kendi kar marjına göre bir fiyatlandırma gerçekleştiriyorlar. Onu da söyleyelim sizlere. Mutlaka alış satışta 3-4 farklı yerden fiyat almaya çalışın. Gram altın alış fiyatı 2389 lira, satış fiyatı 2390 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 3866 lira, satış fiyatı 3928 lira. Yarım altın alış fiyatı 7731 lira, satış fiyatı 7874 lira. Tam altın alış fiyatı 15.412 lira, satış fiyatı 15.674 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 15.769 lira, satış fiyatı 16.056 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 1372 lira, satış fiyatı 1373 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 1757 lira, satış fiyatı 1759 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 2171 lira, satış fiyatı 2244 lira. Reşat altın alış fiyatı 15.866 lira, satış fiyatı 16.120 lira. Ata altın alış fiyatı 15.775 lira, satış fiyatı 16.080 lira. Gram yani 2,5 altın alış fiyatı 38.305 lira, satış fiyatı 39.139 lira. Beşli altın yani beşli bir yerde alış fiyatı 79.366 lira, satış fiyatı 81.394 lira. Ons altın alış fiyatı 2294 dolar, satış fiyatı 2295 dolar. Gümüş alış fiyatı 30 lira 43 kuruş, satış fiyatı 30 lira 47 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 15.764 lira, satış fiyatı 16.282 lira. Bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle 11 Haziran 2024 Salı gününün güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.